Numaralarıyla oylanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde.
Hizmetler Müdürlüğü, Meclis Havale Tarih ve No'su 1.10.2024 tarih ve 314 nolu meclis kararı. Teklifin konusu 2025-27 yıl tarih ve 314 nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilen Bornova Belediyesi 2025 mali yılı gelir ve gider
Önce Akın Bey'e cevap vermek istiyorum. Yurtlarla ilgili gerçi Sait Bey de konuştu. Bir tane yurdumuz var şu anda. Diğerinin bakanlıktan boşaltılması ile ilgili. Yani Kızılay Mahallesi'ndeki yurdun yeterli sağlamlıkta olmadığından kaynaklı işlem görmesi gerekti. Şu anda onunla ilgili arkadaşlarımız işlem yapıyorlar. İkinci döneme yurdumuzu yetiştireceğiz. Ben ne kent lokantaları ne de yurdu popüler bir hizmet olarak görmüyorum. Yani ikisi de içinde yıllardır bulunduğum için biliyorum özellikle yurt konusunu, gerçekten büyük ihtiyaç. Hele hele kız yurtları, yani ülkede yaşadığımız bu son maalesef genç kızlara yönelik cinayetlerden sonra ailelerin çok yoğun tedirginliği olan durumlar ve özellikle de kamu yurtlarını insanlar tercih etmek istiyorlar. Yani çocuğunu gönderirken daha güvenli olduğunu düşündüğü kamu yurtlarını tercih ediyor. O anlamıyla gittikçe artan bir ihtiyaç. Kent lokantaları da gerçekten işte bir Çamdibi'nde açtık. Kızılay'daki işte fiziksel durumda bir değişiklik yapacağız. Mevlana'daki de bitmek üzere. Esnafın olmadığı ve ihtiyacın olduğu bölgelere bunları olabildiğince yaymaya çalışacağız.
9,72. Ekonomik işler ve hizmetler 727 milyon 53 bin 50,.